Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yüce Allah göndermiş olduğu peygamberleri insanları uyarmaları için görevlendirmiş ve onlarla beraber bazı yüce kitaplar da indirmiştir. Peygamberler ve yüce kitaplar aracılığıyla Allahu Teala insanlara emir ve yasakları bildirmiş, dünya ve ahirette ebedi mutluluk için takip edilmesi gereken sırat-ı müstakim yolunu göstermiştir. İnsan bu emirlere uyduğu müddetçe dünyada maddi ve manevi mutluluğu yaşar ve ahirette ebedi nimetleri elde eder. Allah'ın emir ve yasakları insan nefsine ağır gelebilir, lakin Allah'a ve ahiret gününe kalpten inanmış insanlar için bu emir ve yasaklar düşünüldüğü kadar zor gelmez. Ne var ki imtihan olarak yaratılan nefis ve şeytan ikilisi zaman zaman insanları bu yoldan alıkoyar ve kötü yollara düşmelerini sağlar. Uzun yıllar yaşadığı mahallede kadın cenazeleri yıkayan bir hoca hanım başından geçen bir olayı kendi ağzıyla şöyle anlatmaktadır. Bir gün sert yumruklarla kapım çalındı. Bir an eve baskın yapıldığını düşündüm. Kapıyı açınca dehşet içinde kalmış bir yüzle karşılaştım. Kapımı çalan kadın bir cenazelerinin olduğunu söyleyip acilen yıkanması üzere gelmemi istedi. Alelacele hırkamı alıp cenaze evine doğru yola koyulduk. Yol boyunca içinden dua eden kadını teselli etmeye çalışıp ona dünya hayatının geçiciliği üzerine bir şeyler söyledim. Evlerine vardığımızda benimle hiç konuşmadan cenazenin bulunduğu odayı bana gösterip o tarafa doğru yönlendirdiler. Odaya girer girmez kapıyı üzerime kapatıp kilitlediler. Dönüp kapıya vurdum ve onlara seslendim ama kimse cevap vermedi. Sakinliğimi koruyup cenazeye doğru yürüdüğümde yıkama ve kefenleme için tüm malzemelerin hazır olduğunu gördüm. Cenazeye iyice yaklaşıp üzerindeki örtüyü kaldırınca bedenim dondu. Cesedi gördüğüm an bayılmışım. Biraz sonra kendime geldiğimde hemen kapıya koşup kapıyı yumruklamaya başladım. Kimse var mı diye bağırabildiğim kadar bağırdım. Ama nafile. Kimse cevap vermiyordu. Oturup bir müddet ağladım. Sesli bir şekilde Kur'an okumaya başladım. Allah'a bana yardım etmesi için dua ettim. Yapacak bir şey yoktu. Cesedi yıkamak zorundaydım. Cesede yaklaştım. Şimdiye kadar yüzlerce cenaze yıkadım ama böylesini ilk defa görmüştüm. Yüzü ters dönmüş, kanı çekilmiş ve bedeni kapkara bir genç kız cesedi. Su tasını alıp kızın cesedini yıkamaya başladığımda elimin değdiği her uzuv yerinden kopup ufalanıyordu. Elim ayağım titrer bir vaziyette kopan parçaları bir arada tutmaya çalışıp yıkamayı bitirdim ve cesedi kefenledim. Sonra kapıya varıp cenazenin yıkanıp kefenlendiğini haber verdim. Birinin yaklaştığını fark ettim. Kapıyı açar açmaz bir an arkama bakmadan koşarak evine vardım. Yorgun ve yarı hasta bir halde üç gün geçirdim. Daha sonra bir hocamı arayıp durumu ona anlattım. Hocam benden tekrar cenaze evine dönmemi ve o genç kızın hayattayken nasıl bir şekilde yaşadığını sormamı istedi. Bunun üzerine oraya dönüp yakınlarına kızın hayattayken nasıl bir hayat yaşadığını açık bir şekilde anlatmalarını istedim. Onlar da şu cevabı verdiler.
O, Allah'ın emretmesine karşın örtünmeyen ve hayatı boyunca namaz kılmayan bir kızdı. Benim kalbim temiz deyip bu emre kulak asmıyordu. Örtünmesi bir kenara, açık seçik elbiselerle bütün vücudunu teşhir ediyordu. Kızın o hali kabre girmeden önceki haliydi. Kim bilir kabre girdikten sonraki hali nasıldır?
Eğer İslam'ı tek kelimeyle anlatmamız istense namaz diyebiliriz. Bu yüzden Allah Resulü namazı dinin orta direği diye nitelemiştir. İnsanlar Allah'ı tanımak için yaratılmışlardır. Allah'ı iyi tanımışlığın en güzel göstergesi namazdır. Namazın toplayıcılık niteliği vardır. Onda her türlü ibadetten bir parça bulunur. Namazı yaratıcımız imana denk tutmuş ve kıble değiştiğinde geçmiş namazlarımız boşa mı gitti diye soranlara Allah sizin imanınızı zayi etmez buyurarak namazdan iman diye söz etmiştir. Bu yüzden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları da biz namazdan başka hiçbir ibadeti terk etmeyi küfre yani kafir olmaya denk saymazdık demişlerdir. Dünyada en üst makamdan en aşağı görülene kadar herkesi aynı safta toplayıp Allah'ın karşısında hepsinin insan olarak eşit olduklarını namaz kadar vurgulayan bir başka eylem yoktur. İnsanın bedeninin gıdaya ve çeşitli vitaminlere ihtiyacı olduğu gibi ruhunun da gıdaya ve vitaminlere ihtiyacı vardır. Ruhun temel gıdası namazdır ve insanın bedeni çeşitli kirlerle kirlendiği gibi ruhu da kirlenir. Namaz bu her iki kiri de temizler. Namaz insanı yalnızlık duygusundan kurtarır. Günde en az beş defa tekbir alırken dünyayı ve içinde bulunanları arkasına atan bu hareketiyle en azından şunları demek ister. Bütün dünya bir yana olsa bana Allah'ım yeter. Ben ondan başka boyun eğecek kimse tanımıyorum. Allahu Ekber, en büyük Allah'tır diyorum ve benim namazıma onun ihtiyacı olmadığını da böylelikle itiraf ediyorum. Namaz sevgili Peygamberimiz aracılığıyla bizzat Yüce Allah'ımızın bize gönderdiği bir hediyedir. Onu nasıl reddederiz? Namaz miraç hediyesi olmakla müminlerin miracı sayılmıştır. Yani namaz insanı mana aleminde alabildiğine yükselten bir asansördür. Ona tutunmayanlar aşağıların aşağısında kalacaklardır. Namaza belki de en az muhtaç olan insan Allah'ın Resulü Muhammed'dir. Ama o aynı zamanda namazı en iyi anlayan insandır. Bu yüzden onun ayakları şişecek kadar namaz kıldığı olurdu. Ayşe annemiz ona bir seferinde acıyarak, "Ey Allah'ın Resulü, Allah senin geçmiş gelecek bütün günahlarını bağışladığını söylüyor. Öyleyse kendini bunca yormak niçin?" diye sorduğunda o da, "Şükreden bir kul olmayayım mı?" buyurmuştur. Demek ki namaz, Allah'ımızın verdiği sayısız nimetlere karşı da bir şükür yani teşekkürdür. Artık kalp temizliğinin nasıl olduğunu daha iyi anlıyor olmalıyız. Demek ki kalp temizliği namaz kılmamayı değil, daha çok kılmayı gerektirir. Ancak namazın bütün bu iyi etkileri için bir şart vardır. Onu Allah'la yüz yüzeymiş gibi kılmak Yani huşu ya da ihsan, kendisini Allah'la konuşuyor sayarak o şekilde namaz kılmak. Onun için namaz kılanın önünden geçilmez. Konuşanlar arasından geçmek terbiyesizliktir. Bu yüzden Allah kurtuluşa erecekler içerisinde öncelikli namazlarını huşu içinde kılanları sayar. Müminler elbette kurtulacaktır. Onlar ki namazlarında huşuludurlar. Boş şeylerden yüz çevirirler. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.